Akupunktur ile tedavi bundan yaklaşık dört bin beş yüz yıl önce Çin'de geliştirilmiştir. Günümüzde tıbbi tedaviye ek ve tamamlayıcı olarak sıklıkla kullanılmaktadır. Akupunktur, Latince kökenli bir kelime olup iğne anlamına gelen akus ile batırmak anlamındaki ponksiyon kelimelerinin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Akupunktur ile tedavide hastanın cildine çok sayıda noktaya ve çok ince çelik iğneler sokulur. İğneler vücudumuzdaki meridyen dediğimiz kanallardan geçtiğine inanılan ve çi olarak adlandırılan enerji akışını dengeler. Bu durum vücudun hastalıklarla savaşmak için doğru kimyasalları serbest bırakmasını sağlar. Bu kimyasallar serotonin ve endorfindir. Beyinde pozitif ruh hali sağlayan ve ağrıya karşı etkili maddelerdir bunlar. Akupunktur tedavisinden sonra kişi kendini enerjik ve rahat hissetmektedir. Detaylı muayene sonrasında saptanan hastalığa ve rahatsızlığa göre uygun nokta kombinasyonları seçilir. Akupunktur noktaları cilde değişik bölgelerde derinin iki milimetre ile dört santimetreye kadar değişen derinliklerinde bulunur. Akupunktur tedavisinde kullanılan iğneler steril, tek kullanımlık ve insan saçı kalınlığındadır. İğneler ciltte noktaya ve rahatsızlığa göre değişen derinliklere batırılır. Ee, iğneler yaklaşık yirmi ile altmış dakika arasında bekletilmektedir. Akupunktur iğneleri ağrının olduğu bölgeye yerleştirildiği zaman hissetmezsiniz. Çünkü iğneler nazikçe batırılmaktadır. Bir iğne istenilen derinliğe ulaştığında hafif ağrı, karıncalanma ve sıcaklık hissedilmektedir. Çoğu zaman ağrı ve veya rahatsızlık hissi sadece birkaç saniye sürmektedir. Dünya Sağlık Örgütü akupunkturda kullanılabilecek toplam kırk hastalık tanımlamıştır. Bunların başlıcaları bel, boyun ve diz ağrısı, kireçlenme, fibromiyalji, romatizmal şikayetler, migren ve gerilim tipi baş ağrıları, sigarayı bırakma, zayıflama, mide bulantısı, kemoterapiye bağlı bulantı kusma, bronşit ve astım gibi kronik solunum yolu hastalıkları, alerjiler, hipertansiyon, gebelikte doğum sürecinin kısaltılması, adet krampları ve adet öncesi sendrom, endişe, depresyon ve uykusuzluk gibi psikiyatrik hastalıklar, kronik kabızlık, ishal, gastrit gibi fonksiyonel mide ve bağırsak rahatsızlıkları da sıkça kullanılmaktadır. Akupunktur ülkemizde sadece sertifikalı doktorlar tarafından ve Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsat almış merkezlerde uygulanabilmektedir. Medical Point Gaziantep Hastanesi'nde akupunktur ile tedavi başarılı bir şekilde uygulanmaktadır.